Sıramızı tamamladık. İki düz bir ters örneğimizi, lastiğimizi koyduk kolumuzun. Şimdi ön yüzümüzde sadece bütün ilmeklerimizi lastiğimizde de yaptığımız gibi düz olarak öreceğiz. Arkada iki düz bir ters yapacağız. Bu şekilde lastiğimizi yapalım. Şu haroşa dişleri 4 tane olunca ön yüzü de örüp arka yüzde kesme yapacağız arkadaşlar. Kolumuzu kapatacağız. 4 diş haroşa olana kadar lastiğimizi örelim. Daha sonra devam edelim. Lastiğimizi 4 diş haroşa olana kadar ördük. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kolumuzu kapatacağız. Arkada bütün ilmeklerimizi düz örerek kapatacağız arkadaşlar. Ön tarafa haroşa düşsün diye. Lastiğimizde haroşa olduğu için daha güzel duruyor böyle. Hemen baştaki ilmeğimi boş alıyorum. Bir sonrakini düz örüyorum. Önceki ilmeğimi bir sonrakinin üzerinden atlatarak kesme işlemini yapmış oluyorum. Bir sonraki ilmeğimi örüyorum. Üzerinden atlatıyorum. Dediğim gibi bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Kesmemizi ne çok sık ne de çok gevşek yapalım. Büzmesin, sıkı yaparsak büzülür çünkü lastiğimiz. Normal ördüğümüz gibi. Evet. İlmeklerimizi örüp üzerinden atlatarak kesme işlemini yapıyoruz. Başka türlü de kesme yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ben kesmeyi bu şekilde yapıyorum. Evet. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar kol ilmeklerimizin hepsini kapatalım arkadaşlar. Daha sonra diğer kolumuza geçeceğiz. Evet, kol kesimimizi yaptık arkadaşlar. İpimi kestim ben burada. Biraz uzun keselim. Şurada ufak bir dikişimiz var. Onu yaparız bu iple. Evet, şimdi arkayı örerek diğer kolumuzu keseceğiz. Hemen buradan bir ip bağlayacağız şimdi örgümüze. Şöyle ipimizi alalım. Evet. Burayı düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Burası arka.
Şu ipimi ben dönüşte bağlayacağım. Evet, şu arkamızı şu kolumuzun ajur yerine gelene kadar düz bir şekilde örelim. Daha sonra kolun lastiğini koyup kolumuzu öreceğiz. Yeleğimizin arkasını düz bir şekilde ördük. Artırma yerlerimizin arasındaki iki tane haroşa ilmeğimize geldik. Şimdi onun bir tanesini arkaya alıyoruz. Bir diğerini kola vereceğiz. Yine orada da bir hemen diğer kolda yaptığımız gibi bir artırma yapacağız arkadaşlar. İlmeğimizin içinden girdik, bir ilmek çıkardık, örmedik. Bir de arka tarafından girip bir artırma yapmış olduk. Bakın. Evet, diğer ilmeklerimizi de düz olarak kolumuzun diğer artırma yerine şuraya ilk baştaki bir ilmeği de kola vereceğiz. Oraya gelene kadar düz bir şekilde örelim. Artırma yerlerimizin arasındaki haroşalara geldik. İlk ilmeğimizi kola alacağız. Hemen burada da yine bir artırma yapıyoruz. İlmeğimize batırıyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz örmeden şişimizle ilmeğimizin diğer tarafına da batıp bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bir artırma yapmış oluyoruz. Aynı diğer kolda yaptığımız gibi. Yine arkada lastiğimizi koyacağız arkadaşlar. 2 düz bir ters lastik yapacağız. Diğer kolda yaptığımız gibi 4 diş haroşa olana kadar lastiğimizi örelim. Kolumuzu aynı diğer taraftaki gibi keselim. Daha sonra örgümüzün gövdesini öreceğiz. Önüyle arkasını orayı göstereceğim. Kesmelerimizi yapalım. Lastiğimizi örüp gelelim. Şimdi diğer önümüzü öreceğiz. Daha sonra bedeni birleştireceğiz arkadaşlar. Hemen ipimizi alıp şuradan ipimizi alalım. Şuraya takıp örmemize başlayalım. Burayı düz öreceğiz. Bir düğüm attık oraya. Şimdi orayı ben dönüşte bağlayacağım. Şu önümüzü başa kadar, burası ön yüzümüz.
Düz olarak örelim. Sıramı tamamladım. Arka yüzdeyiz şimdi. Yine lastik bantlarımızı, ön bantlarımızı, 7 ilmeğimizi 2 düz bir ters şeklinde örmeye devam ediyoruz. Örgümüz bitene kadar. 2 düz bir ters. Son ilmeğimiz bir düz. Kalan ilmeklerimizi arka yüzümüzde ters olarak örüyoruz. Şimdi beden birleştirmemizi yapacağız. Koltuk altlarımıza ilmek atacağız. Artırma yapacağız. Önümüzü bitene kadar, sıra sonuna kadar ters bir şekilde örüyorum. Ön bantlarımız hariç arkada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Önümüz bitti. Şimdi koltuk altı ile birleştireceğiz. 3 tane ilmek atalım. Şişimize şu şekilde bakın. 1 2 3. Arkadaşlar bu attığımız 3 ilmeğin ikincisini, yani ortadakine bir işaretleyici takalım. Şöyle bir ilmek belirleyici takalım. Ya da ben onu bir daha sökeyim. Şimdi ilmeğimi atarken takayım. Daha kolay olacak. İlmeğimizi 1 2, şu ikinciye hemen ilmek belirleyicimi takıyorum. Bir ilmek daha atacağım. Bu ilmek attığınız yeri biraz sıkı yaparsanız arada bir gevşeklik olmaz bedenle birleştirme yaparken. Evet. Şimdi bedenimizle birleştiriyoruz arkayla. Ters olarak devam ediyoruz. Şurayı biraz sıkı yapalım başlangıçta. Şöyle benim ilmeklerim ters dönmüş. Evet, bu arkayı da şu bitimine kadar şurayı da birleştireceğiz. Oraya kadar bir ters örelim arkadaşlar. Orada da bir ilmek atacağız. Ters örüp şu arkanın sıra sonuna kadar devam edelim. Yeleğin arka kısmını ters bir şekilde ördük. Şimdi burada da yine 3 tane ilmek atacağız koltuk altımızda birleştirirken.
1. Yine ikinciyi atarken ben bir işaretleyici takacağım. Sizler de takın arkadaşlar. Çünkü burada diğer sıramızda arkaya geldiğimiz zaman yine bir lastik uygulaması yapacağız. O yüzden sayılarını karıştırmamak için ilmek belirleyici takalım buraya. Evet, üçüncü ilmeğimi de attım. Evet, burayı yine ters bir şekilde kalan diğer önle bedeni birleştiriyoruz arkadaşlar. Buraları biraz sıkı yapalım. Ters olarak örelim. Bu sıramızı bitirelim. Şu öndeki bantlarımızı, 7 tane bantımızı yine 2 düz bir ters şeklinde yapalım. Sıra sonuna gelelim. Ön yüzde görüşelim. Yeleğimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Burayı tamamen düz olarak örelim. Arka yüzde koltuk altına şöyle bir lastik deseni koyacağız, yakayla önlere koyduğumuz gibi. Düz bir şekilde sıra sonuna kadar bir sıra örelim, gelelim. Yeleğimizin ön yüzünü düz bir şekilde ördük. Sıramızı tamamladık. Şimdi arka taraftayız. Yine başta 7 tane ilmeğimize lastik bandımızı koymaya devam ediyoruz. 2 düz, bir ters. Burayı dediğim gibi örgümüz bitene kadar aynı şekilde 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters. Son ilmeğimiz bir düz. Geri bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Şimdi arkadaşlar biraz önce koltuk altına ilmek atmıştık. O ilmek belirleyicimizden 5 tane ilmek kalana kadar şurayı ters bir şekilde örelim. Şunun 5 tane öncesine kadar. Şurada elimizle 2, 4, 5. Geri bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Orada bir lastik uygulaması yapacağız. Evet, ilmek belirleyicimizi koyduğumuz yere 5 ilmek kalana kadar ters bir şekilde ördük arkamızı. Ön bantlarımız hariç. Bakın 2, 4, 5 ilmeğimiz var. Şimdi buraya bir işaretleyici takalım arkadaşlar. Öbürünü çıkaracağız çünkü. Burada da aynı bu ön bantlarda ve yakada uyguladığımız lastiği yapacağız. 2 tane düz, bir tane ters. 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters. 11 tane ilmeğimizle yapacağız bu işlemi. O yüzden sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. 2 düzümüz var yine. Onu da ördük mü? 2 tane düz, 11 tane ilmeğimize lastik uygulamamızı yaptık. Buradaki ilmek belirleyicimizi çıkarabiliriz artık. Bunu şu bitiş yerine takalım, karıştırmamak için. Çünkü arkayı tamamen ters örüyoruz. Sadece bu aradaki kısmı ve bantlarımızı lastik olarak yapacağız. Geri kalan ilmeklerimizi diğer ilmek belirleyicimizi taktığımız yere 5 ilmek kalana kadar yine ters bir şekilde örelim. Daha sonra devam edelim. İlmek belirleyicimi 5 ilmek kalana kadar ters bir şekilde ördüm. Şimdi buraya yine belirleyici takıyorum. 5 tane ilmeğimizi önce bir iki düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters. Evet, bir sayalım arkadaşlar. Toplam 11 ilmeğimizi lastik öreceğiz. 2, 4, 6, 8, 9. Evet, 2 tane düz daha ördüm mü 11 ilmeğimize de lastiği uygulamış olduk koltuk altımızda. Buradaki ilmek belirleyicimi çıkarıyorum. Şuraya takıyorum. Birkaç sıra yaptıktan sonra bunları çıkarabilirsiniz. Artık belli olur lastiğinizin yeri. Ama karıştırmamak adına burada durması daha mantıklı. Evet, diğer ilmeklerimi ön bantıma kadar ters bir şekilde örüyorum. Evet, lastik uygulamalarımızı yaptık. Bundan sonra aynı bu şekilde ön bantlarımıza ve koltuk altlarımıza, arka yüzümüzde, örgümüzün ters yüzünde lastik uygulamasını yapacağız. Yeleğimizin önü tamamen düz olarak ilerleyecek. Örgümüz bitene kadar, istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. En son yeleğimizin altının tamamına da yine bir lastik uygulaması yapacağız. Daha sonra yeleğimizi bitirmiş olacağız. İliklerini açtık zaten. Düğmelerimizi dikeceğiz. Kollarımızda ufak bir dikişimiz var. Onları yapmış olacağız. 2, 4, 6, 7 ilmeğimizi yine lastik olarak örüyorum. Başta bir ilmeğimiz tek olarak düzdü. Gerisi 2 düz, bir ters, Evet. 2 düz. Evet, bundan sonraki işlemlerimiz dediğim gibi tamamen aynı. Bakın, vücudumuzu, bedenimizi birleştirdik yeleğin. Lastiklerimizi burada uygulamayı unutmuyoruz. Ters tarafımızda, ön tarafta bütün ilmeklerimiz düz. Ön bantlarımız ve kol altlarımızı arka yüzümüzde lastik olarak uygulayacağız. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar örelim arkadaşlar. Daha sonra yeleğimizin altına tamamen aynı burada yaptığımız gibi en alt kısmına şöyle bir lastik uygulaması yapıp yeleğimizi bitireceğiz. Evet. İstenilen uzunluğa gelene kadar örelim arkadaşlar. Daha sonra lastik için devam edelim. Yeleğimin beden kısmını tamamladım ben arkadaşlar. Kol altlarının da dikişlerini yaptım. Siz de buraları böyle dikeceksiniz. Ufak bir dikiş yerimiz var zaten. Düğmelerimi de diktim. Şimdi en alta yine bu yakayla önlerdeki kollardaki uyguladığımız lastiğin tamamını altına uygulayacağız. Örgümüzün arka yüzünde örneğimizi koyuyorduk. Ön yüzü ördükten sonra arkada yine aynı lastik uygulama işlemini yapıyoruz. Hemen zaten şurada 7 tane ilmeğimiz de var lastiğimiz. Bütün sıra boyunca aynısını yapacağız. 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters yapacağız. Bir ters. Burada bir tane düzümüz vardı. Onun yanına şimdi bir düz daha ekleyeceğiz. Bu bir düzü yapalım. Bir tane daha yapalım. Yine 2 düz, bir ters. Sıra boyunca 2 düz, bir ters olarak devam edecek yeleğimizin altı. Tamamına uygulayacağız lastiği. Daha sonra da kesmemizi yapacağız. Yeleğimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Hem kolay, örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile rahatça yapabileceği bir örnek yaptık. Düz bir beden uygulaması yaptık. Sadece kollarında ve yakasında, yeleğimizin alt kısmında lastik uygulaması yaptık. Hem sade hem güzel bir yelek oldu. Zannedersem 1 yaşa kadar, belki 1,5 yaşa kadar biraz bebeğin vücut yapısıyla da alakalı olarak olabileceğini düşünüyorum. Yine de daha büyük çocuklar için isterseniz artırmalarınızı mesela 16 sıra değil de 20 sıra yapabilirsiniz. O zaman daha büyük yaş çocuklara olabilir yeleğimiz.
Aynı sayılarla bile başlamanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi burada şu kol altlarına uyguladığımız lastikle arasının aynı buranın denk düşmesi lazım. Şimdi ben bakalım. Şimdi burada iki ilmeğim benim fazla geliyor. Onu keseceğim ben. Hatta şuradan hemen bir tanesini. Siz de eğer böyle denk gelmezse hani şu arada yaptığınız lastiklere kesme yapabilirsiniz. Zaten yeleğimizi bitirdik. Artık sayılar çok önemli değil. Keserseniz tam denk getirmiş olursunuz. Şöyle şurada bir tane kesme yapacağım denk gelsin diye. Bir tane de şurada yaparsam, evet, aynen buradaki gibi devam edecek örneğim. Tam denk düşmesi lazım. Aynı sırasının bozulmadan şuranın devam etmesi lazım. Bir de diğer kol altımızda var. Dediğim gibi eğer buralara denk gelmezse arada ilmek kesebilirsiniz. İsterseniz artırabilirsiniz ama artırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle. Evet. Aynı yakamızda yaptığımız gibi 5 diş olacak arkadaşlar lastiğimizdeki haroşa sırası. Daha sonra arka yüzde yine bu yüzümüzde, ters yüzümüzde kesme işlemi yapacağız. Dediğim gibi bütün sırayı iki düz bir ters şeklinde örelim. Haroşa dişlerimizi sayalım. Toplam sıramız haroşaları saydığımız zaman 5 diş olacak. Örgümüzün arka yüzünde devam edelim. Evet, lastiğimizi 5 diş haroşa olana kadar yeleğimizin altının bütün sırasına tamamen uyguladık. Şimdi arka yüze geçeceğiz ve kesmemizi yapacağız arkadaşlar. Yeleğimizi bitirmiş olacağız. Arka yüzden tamamen ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Ön yüze haroşa düşsün diye düz olarak keseceğiz. İki ilmeğimi birbirinin üzerinden geçirerek kesmemi yapıyorum. Düz örüyorum. Birini diğerinin üzerinden geçirerek kesmemi yapıyorum. Evet. İlmeklerimizin tamamını düz örerek kesmemizi yapalım. Çok sıkı da olmasın. Çok gevşek de yapmayalım. Altı toplanıp buruşmasın. Normal Bakın, ilmeklerimizi kapatıyoruz. Evet. Düz örüp bir öncekini bir diğerinin üzerinden atlatarak kesmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bu şekilde keserek yeleğimizi bitirelim. Kesmemi yapıp ben de geliyorum.